Peki hiç motosiklet satmayı düşündün mü?
Hiç düşünmedim. Allah sattırmasın yani. Yenisini de almayı düşünmedim. Şu anda ayarında ve beğendiğim bir motosiklet yok piyasada.
Niye yeni kasa L birleri beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum.
Adventure Sport'ları
Beğenmiyorum.
Selçuk Usta çok elektronik makineye karşı aslında bir yandan şöyle, bu makina ilk jenerasyon ve gaz telli model. Sonra iki bin on sekizden itibaren elektronik manyetik sisteme döndü.
sensörlü. Ben daha mutluyum onlarla da.
Evet. Ya Metin'in motosikleti o şekilde.
Tercih meselesi.
Ee, her ne kadar motorun bin yüz C C'ye geçtiğinde yüzde doksan üçü değişti yapı olarak. Gerçekten öyle.
Duydun mu bak oranı?
Baktığımız zaman e, hani biz geçmişte eğitimlere gittiğimiz için bunu biliyoruz. Honda altyapım olduğu için bu makina binden bin yüze geçtiğinde oransal açıdan yüzde doksan üçü yenilendi. Bunun mekanik olarak, beraberinde elektronik olarak avansları, ateşleme açıları, beraberinde far yapıları, her yeri diyebilirim yani kafadan kuyruğa değiştiği için de, e, aslında biraz daha hafifledi ve daha da güçlendi. Temel amaç daha fazla, e, bu grupta araziye uyarlayabilmek, daha yüksek, e, noktalardan zıplayabilmek, motorun oradaki şok absorbesini daha kolay kullanıcıya, e, zarar vermeden yansıması sağlayabilmek. Yani makine ağırlaştıkça çok fazla daha esnek oluyor ve sektirebiliyor. Dolayısıyla buradaki toparlamayı bin yüz C C'de, e, geliştirdi Honda. Fakat bin C C'de daha, e, mekanik. Mesela en sevdiğim noktası bu makinenin çekiş kontrolü çok kolay kapanabiliyor.
Evet.
Fakat bin yüzde ba-, hani, e, eleştirdiğim bir nokta maalesef dokunmatik, e, Garmin'e, Tayvan'daki Garmin'e ürettirdiği Honda'nın ekran donarsa ve arıza verirse çekiş kontrolünüzü kapatamıyorsunuz.
Kapatamazsın.
Yani bu çok açık bir konu. Özellikle Yunuslar, Yunus polislerimiz bunu yaşıyor.
Ters.
Ekran arıza yaptığı zaman kesinlikle motosikletin güvenlik kontrollerini, e, asla yönlendiremiyorsunuz. Makine daha mekanik ve daha memnun kılıyor Selçuk Usta'yı.
Bir şey soracağım. Ben bin iki yüz doksan kullanıcısıyım. Aşağıdaki sensörü söktüğümde komple T C S ve A B S iptal edebiliyorum.
Evet.
Ee, Afrika için de geçerli mi bu? Ya da sorun açar mı?
Yani şöyle, e, elbette data bilgisi verir ama yine de, e, baktığımız zaman motosiklete her motor aynı karşılığı vermiyor.
B, evet.
E, motosiklet o şekilde iptal ettiğinde, e, çekiş kesikliği de yapabilir. E, burada açıkçası denemek gerekiyor. E, dolayısıyla her elektronik devrede evet, evet bu tamamen kesinlikle, kesinlikle denenebilir.
Çok doğru bir yol değil ama gerektirecek durumda da denenebilir. Peki sence yüz bin kilometreye kadar motosikletin arıza yapmaması normal mi? Ya da arıza yapmamasının bir sırrı var mı? Gerçekten Honda Africa Twin sağlamlığını tabii ki de sadece bununla değil, Almanya'da bir kullanıcı beş yüz yetmiş beş bin kilometre tüm periyodik bakımlarına kadar açıklamıştı, onu görmüştüm ben.
Evet. Evet.
Selçuk abi de zor şartlarda
Biraz geçmişe gideceğim. Ben, e, seksenler doksanlar Paris Dakar Rally'sini çok, e, izleyen biriyim. N X R yedi yüz elliye kadar bu motorun geçmişi var. Ve dolayısıyla Honda yarış kimyasını, e, bildiği için yedi yüz elli C C gibi bir durumda hani motosikletleri çöl yarışlarından evrittiği en son noktada şu anki Adventure grupta her ne kadar artık o rally yarışlarına dört yüz elli C C geçemese de e, sağlamlık açısından geçmişten geleceği bir kimyası olduğu için bu algıyı hiçbir zaman yitirmedi Honda.
Koruyor değil mi bunu? Geçmişten gelen genlerini.
Sonrasında iki bin üçte bitirdiği e, Africa Twin'i iki bin on altı yılında tekrardan öne sürmesi ve üzerine daha da fazla elli beygir kadar neredeyse koyması, daha performanslı hale getirmesi, daha hafif hale getirmesi. Burada makineyi e, giriş modelinde, yani bu yıl şey, on yıl önceki ilk jenerasyonunda C R F serisi olarak e, bir üst noktaya taşıdı. Sağlamlık olarak asla, basic olarak asla e, geride kalmıyor Honda. Dolayısıyla şu an son çıkardığı modelde biraz daha rakiplerini takip etmeye çalışıyor. Gerek K T M olsun, gerek farklı Avrupa markaları olsun. Fakat yine de Honda e, sadeliğini korumaya çalışıyor aslında.
Honda'nın, Honda'nın bir de asıl rengi bu.
Evet, evet,
Tricolor.
Buraları keseceğim.
Sarı, sarı jant.
Buraları keseceğim. <laughs>
Sarı jant şu motorun aynısından çıkarsa belki alacağım.
evet,
Bak.
Değiştirebilirim.
Geçen bir Adventure Sport vardı, Tricolor. Durdu baktı baktı. Jantlar dedi siyah dedi. Bu mu dedim sorun? Jantlar dedi. Boyatırız dedi. Jantlar dedi. Sarı olacak böyle dedi.
Evet.
evet,
Emin misin?
Eminim.
Bir binse binmedi biliyor musun? Ben ee, şunu söylemek istiyorum. iki bin on yedi Africa Twin ben de kullandım. İşte iki bin yirmiye geçtim. İki tane iki bin yirmim oldu.
evet,
Özellikle iki bin on yediden iki bin yirmi test ettim. Çok beğenmemiştim. Ben de Selçuk abi gibi düşünüyordum. Sonra İstanbul'dan bir iki bin yirmi aldım. O sıra iki bin on yedi elimdeydi. Ve altı yüz yedi yüz kilometre İstanbul'dan buraya gelince tüm adamlar çok güzel yapmışlar. Yani o inceliği, ön tekerin daha hafifliği, performansı çok hoşuma gitmişti.
evet. Özellikle türbülans. Yani bu motosikletin ön kısmı biraz daha düşüktür.
Evet.
Metin biliyorsun hani Selçuk abi çok daha uzun kilometre kullanıyor. Ama bin yüzde yükseklik e, arz etmesinin genel nedeni o hava akış türbülansını olabildiğince yani hava boşluğunu sağlayabilmek kullanıcıya. Ve dolayısıyla yüksek hızlarda e, daha az rüzgar alacağı için kullanıcı daha başarılı bir seyahat sağlıyor. Bu da, bu da bir geliştirmeydi yani bin yüz için. binden geçişte. Bu da büyük bir konfor sağlamıştır yolda.
Peki Africa Twin yüz bin kilometrede alınır mı?
Yani şöyle e, şahsi bir e, soru olursa bana, ben çok titiz biriyim. Dolayısıyla düşük kilometre tercih ederim. Fakat Türkiye'nin geneli bu şekilde.
Türkiye'nin geneli böyle, sen değilsin.
Ama e, genele baktığımızda yüz bin kilometre bu motorun benim e, gözlemimle teknik olarak tüm bakımları yapılırsa ömrünün beşte biri aslında. yüz bin kilometre.
Minimum aynen beş yüz bin gitse beşte birindeyiz daha.
Evet, yani ortalama. E, dolayısıyla yani e, yüz bin kilometre Africa Twin tabii ki alınır. E, fiyat e, memnun edecektir kullanıcıyı. Akabinde eğer bakımlıysa, hele ki bir el veya iki el değiştirdiyse çok da iyi bir şekilde tercih edilebilir. Fakat bu az önce bahsettiğimiz bakımlar da e, vakitli bir şekilde yapılırsa e, kullanıcı sorunsuz bir şekilde binecektir. Yani doğru ellerde olması lazım.
E, doğru teknikerlerde, doğru kullanıcılarda tabii ki öncelikle ama doğru teknikerlerin de e, kontrol etmesi gerekiyor.
Önden arkaya doğru kısaca ve hızlıca anlatabilir misin? Biz yüz bindeki Africa Twin'e nasıl bir bakım yaptık? Gerçek bakım nasıl oldu?
Ön kısımda genelde monoblok kalipere sahip olduğu için bunlar yüksek hız kaliperleridir. Dolayısıyla bu kaliperlerin e, bakım yapılması gerekiyor. İç kısımları, tabii tabii iç pistonlarının bakım yapılması gerekiyor.
İçinin değil mi? Pistonların. Çoğu insan da yaptırmıyor veya bilmiyor bunu.
E, yani bunların balatalarını değiştirmek on dakikamızı alıyor bizim. Ön taraf çok basittir. Fakat iç kısmını e, en basit söyleyeceğim. Marka da vereceğim. Würth'ün e, özel pas sökücüsüyle bir diş fırçasıyla aralara girilerekten pistonlara hafif açıklık vererekten temizlenebilir. Çünkü bunlar e, pirinç kaplama olan pistonların yüzey korozyonunu e, artmış.
Çok da basit.
Özellikle yüz bindeki bir motosiklet yüzey korozyonu vardır pistonlarda ve sıkışarak çalışır. Dolayısıyla balatanın bir pedi diğer pede göre daha erken bitebiliyor, dengesiz basabiliyor.
Evet.
Biz bunları e, çok basit bir konu bu. Bir pas sökücü, hafif açıklık veririz, pompalarız, araya bir parça koyarız. Yüzeyini bir diş fırçasıyla temizleyebiliyoruz. Dolayısıyla buradan başlayaraktan söyleyeyim. Ön süspansiyonla ilgili zaten kilometre bazlı e, biz işlemlerimizi yaptık.
Evet.
E, amortisör yağları, keçeleri, e, aynı şekilde furş yatakları. Beraberinde bunların e, en büyük konusu şu aslında. Furş yataklarında da anlatacağım. E, genelde kullanıcıdan ziyadesiyle tamirciler furş yataklarını elinde aparatlarla çakarak yerine yerleştiriyor. Çelik malzeme çok pahalıdır. E, bu yataklar zarar görebiliyor. Yatay kayık bir şekilde yerine yerleşiyor. Bunlar için özel bir pres aparatı yapılabilir. Ben bunu kendim servisim olarak yaptırdım ve universal yaptırdım. Yani P C X'ten tutun Afrika'sına kadar hepsi oluyor ve presleyerek takıyorum ben yataklarını. Bu benim titizliğim. E, bence bunu hak ediyor bu motosiklet. Yoksa çekişle yatağa dalmak e, alaylı bir şekilde çözüm değil. Açık söyleyeyim. Çünkü imkan var. iki bin yirmi beş yılındayız. Bence teknik olarak geliştirilebilir bu e, alet edevatlar.
Sonra kişiden kimse bakım yaptırmıyor.
Teker rulmanlarını değiştirdik, onu unuttuk.
Ön tekerim mi?
Ee, evet, amortisöre geçerken ön rulmanlarımız değişti. Ee, aynı şekilde.
Bozuk muydu?
Ya şöyle, ön rulmanlarımızda problem yoktu aslında ama yine toz keçelerin kapaklarını açtığımda iç kısımda artık çamurlaşmaya başlamıştı.
Bakım için. Tamam, zamanı geliyordu.
Gresi rulmanın değiştirdik.
E onlar da yüz bin olduydu çünkü.
Tabii.
<laughs> Ön teker bile yüz binde mi?
Evet.
He ya.
Koç, seni şey yapalım ya, yüz binde değişmeyen parçalar yazalım.
Maşallah. Vallahi lan. İyi dayandı lan.
Değil mi?
Evet.
Hı. Hiç akort olmadı bu arada.
Beraberinde ya.
Tabii de öyle bir şey var. O kadar araziye rağmen akort yaptırmıyor adam, akortu bozulmayın diye.
Ya şöyle bir şey, e, bu jant alüminyum çember. Gerçekten maliyet olarak yüksek bir çemberdir.
Çalışıyor, esniyor.
Kesinlikle esniyor ve e, içeriden çürüme olmadığı için hani jant tellerini, nipellerini, somunlarını ayrı kılıyorum ama çember çürümez kesinlikle. Dolayısıyla da kolay kolay e, dip kısımlarında çürüme olmayacağı için esneme. Hani tabii ki çukura girersin, o ayrı konu ama e, gerçekten şey var, kontrollü giriş yapmışsın abi sen.
Taşa vuruyoruz ya.
Abi bu
Kontrollü
Abi ne
Kırgız'da bir
giriş yapmışsın.
kontrolü? İç, iç lastik kesiyor.
taşa vurdu. Kırgız'da bir taşa vurdu, Moğolistan lastik patladı.
Yan janta eğdik ya böyle.
Vallahi bilmiyorum.
Demek ki şey, kullandığın lastik oraya gittin ya yüksekmiş yan şey olarak, yanak olarak.
Yanaklarımız sağlam.
Tabii orada biraz absorbe etmiş o yükü.
Evet, metal sayısı sıfır edelim. Devam, devam edelim. Şeyden.
Ee, üst kısımda yani yataktan itibaren böyle devam ettik.
Direksiyon bilyesi.
Biz e, soketlerinden ziyade hava vakum hortumlarını kontrol ettik. yüz bindeki motorda karbon kanister dönüş tüpleri e, beraberinde yakıt hattı, yani çalkalanmış yakıt buharıyla çalışan tüm noktalar, hortumlar önemli.
Tıkalı mıydı?
Tıkanmıyor buralar fakat hortumlar çatlayabiliyor.
Evet.
Bunlar olabilecek şeyler.
Enjeksiyon değil şey.
Ee, tabii ki enjeksiyon, hani geçiş noktaları, çıkış noktaları tek tek kontrol ediyoruz. Enjeksiyonun ara kısımdaki o fiber e, geçiş noktaları, oraları kontrol ediyoruz. Haricen zaten hava filtresi e, Selçuk Usta'mın e, Cayenne kullandığı için e, onu yıkadık güzelce Asperox.
Kane.
Beraberinde tanzikli suyla bayağı yıkadık, bayağı bir açıldı.
Normalde öyle olmaması lazım.
E, ya şöyle içinin lifleri dağılabiliyor şimdi çok uzun kilometrelerde ama e, Selçuk Ustam ben kullanmaya devam edeceğim dedi. Yine bir deneyelim dedi. Biz bayağı bir özel bir sıvısı var onun. Yine şeyin, e, Cayenne'in, onu kullandım.
Onu kullanmak lazım normalde.
E, dükkanda vardı şansına. Onu kullandım. O bayağı bir çözündürdü. Ondan sonra yıkamacıya gittik. Tanzikli su temizledik. Bayağı bir açtırdı. Bir iki lif açılsa da yine de şey yapmıyor. Hani o e, liflerde kopma olmadı hava filtresinin. Devam ettik. E, dolayısıyla aşağı kısma indiğimizde e, yani burada akü yatakları, akünün e, geçiş noktaları, e, direnç yapabilecek, oksit yapabilecek tüm noktaları biz tek tek temizliyoruz. E, buraları temizledik. Çünkü yoldan gelmiş bir makine bu. Antifriz yani motor soğutma sıvısı içinde Fransa'dan dolum geliyor çünkü kendi saf suyu. Haricen e, yani hazır su kullanmıyorum. P H değerleri e, yüksek olabiliyor. İçinde zamanla kireç yapabiliyor.
Kullanmamak lazım değil mi?
Kesinlikle. Ondan biraz orada titiz davranıyorum. Yoksa hani sizler kendiniz tercih edebilirsiniz. E, mavi kullanıyorum o yüzden. Daha belirgin olduğu için yedek su tankında e, yoğunluğu. Akabinde e, buradan devam ederken tabii ki yağını, yağ filtresini biz her şekilde değiştiriyoruz. O gerekli. E, tapa pullarıyla beraber. Bu kısımda e, yine arka kuyruğa doğru devam ediyoruz. E, yine konektör geçiş hatları, çünkü su gören bir motosiklet bu. Her yerinde e, dere suyunu görmüş motosiklet olduğu için her noktasını tek tek pas sökücülerle kontrol ediyoruz. E, geçiş noktaları fişlerin. Arka kuyruğa doğru devam ettik. E, tek tek kontrollerini yaptık, bitirdik. Ee, yine amortisör alt kısımlarını zaten anlattığımız üzere e, mafsal geçiş noktaları, gres baskıları, rulmanları, burçlarına kadar yeniledik.
Elden geçirdik.
Arka teker rulmanları da aynı şekilde yenilendi. Fren balatası değişti bu bakımdayken. Fren sıvılarına geleceğim. Fren balatası değişmişken fren sıvılarını da değiştirip e, yedek, şey, yedek tankın seviyesini de yeni fren balatasına göre ayarladık. E, haricen fren hortumlarını kontrol ediyoruz. Özellikle ön, e, burada uzun hortumlar mevcut. Ön taraftan tabii tabii çatlama yapabiliyor.
Çatlama yapabiliyor değil mi?
E, hatta şu geçiş pres noktalarında falan e, böyle şüphelenmiştim olur mu acaba diye. Değiştikten sonra baktık, e, bizi korkutmadı. Yine sağlam yani, iyi durumda gerçekten.
Çok iyi.
E, özellikle e, ön fren merkezindeki e, hazne, burada vakum lastiği mevcut. Burada çatlama olabiliyor. Orada bir hava deliği oluyor. O tıkanabiliyor. Oradan e, sıvı verebiliyor. Oraları kontrol ediyoruz. Orada da problem yok. Devam ettik. Yine aynı şekilde gaz teli, bu telli bir, yani ilk jenerasyon olduğu için iki bin on altıda gaz tellerini yağlıyoruz. İç havzalarını yağlıyoruz. Ondan sonra debriyaj tellerini yağlıyoruz mecburen. E, iç kısmı aşağı kadar çözündürüp. E, yine devam edeceğiz. E, arka kısmı bitirdik. Amortisör yapısını hallettik.
Maşa'da
Maşa, e, iç rulmanları, evet.
slider
Ha, e, Selçuk Ustam hatırlattı yine. E, biz zincir kızak sıyırıcısı var. O kauçuk bir malzeme. O kauçuk malzemenin değişmesi gerekiyor. E, en azından yüz bin kilometre bunun için elverişli. Kontrol ediyoruz. Yüzeyinde düşüklük varsa değiştirmemiz gerekiyor ve kızak lastiğin sürekli ıslak, yani yağlı kalması gerekiyor. Zincirin akış noktası olduğu için belli bir zaman sonra sıyırıyor ve çatal sürtmeye başlar ve oradan kopar gider.
Of.
Bunlar önemli. Zincir kızak lastiğinizi yüz bin kilometre periyodunda bence tedbir için değiştirilmesi gerekiyor. Ee, ve o yağlarken de çok dikkat edin. Yani özellikle üst kısımdan yağlamaya çalışın. Kızak lastiği olabildiğince ıslak kalsın. Daha e, geç bir aşınmaya sahip olur.
Evet.
Motor saplama kontrollerini yapmam, yapmamız gerekiyor. Ee, tabii yani şöyle yağlamaktan ziyade aslında şu, biz sıkıyoruz ama yağlanırsa şimdi böyle depresif bir makina ister istemez gevşetecektir.
Onların yağlanması lazım değil mi? Kuruyor.
Ee, somunlarda özel kilitler mevcut saplamada.
Hı hı.
Biz bunları ekstra sıkıyoruz. Testini yapıyoruz en azından. Ee, ondan dolayı kontrolünü sağlıyoruz. Hariç olarak e, aslında bakımımız e, bununla son buluyor da diyebilirim. E, çünkü yani
karter koruma vidalarını şey yapıyor.
O ufak tefek de. Peki böyle bir bakım ne kadar sürdü?
şey var. Yani şöyle, e, tabii ki motosiklet bizde bir ay, bir buçuk aya yakın kaldı.
Oldu.
Tabii. Parça bekledi.
E, fakat bunu hiçbir e, iş yapmasak, doğrudan bir şekilde girsek bu motosiklete, her şey hazır olsa, bir anda işte amortisörlerimizi de yaptırmış olsak arkayı vesaire diyelim. Yani rahat üç tam mesai gününü alır. üç tam mesai gününü sabahtan akşama kadar alır yani.
Net bir şekilde. Ama zaten arka amortisörü gönderiyoruz bir yere.
Ee, tabii, tabii.
Parçalar geliyor falan derken bu süreç uzuyor.
Tabii, uzuyor.
Orijinal parça bilyaları aldık, rulmanları getirttik biz.
Sen onu nasıl aldın, ben onu merak ediyorum ya.
Orijinal, ben Koran'ı dinledim canım.
Koçum benim. Doğru ustayı bulunca
Yani sanayiden de bulurduk biz purşları, o şeyleri.
yüz bin kilometreye gelmiş beş yıldır kullanılan makine.
Aynen. Unutuyorum.
Bunun sonunda bu kadar büyük bir bakıma girdiğim zaman aşağı yukarı ne kadar bir maliyet çıkıyor? Takribi konuşuyoruz tabii ki de.
Yani takribi şartlara göre değişiyor tabii ama yaklaşık elli bin lirayı buluyor.
Yani zaten bugün servislerde bir tane örnek vereceğim size.
Parçalarla beraber.
yirmi bindeki bir G S'i bakıma götürdüğümüzde yağ ve buji değişti. yirmi iki bin T L maliyet çıkardılar. Bu kadar anlatılan, bu kadar değişen amortisörden bilyelere kadar elli altmış bin T L bana soruyorsanız çok değil.
Evet.
Rakam olarak bakmıyoruz. beş yıldır işte buradan tut da Moğolistan'a kadar gittiğin genel yağ bakımından başka hiçbir şey yaptın mı motosiklete? Genel anlamda.
Yok. Hava filtre.
Bir zincir değişti bir kere.
Zincir.
Yani yüz binde ikinci zincir mi senin?
yüz binde.
Tek zincir mi?
Üçüncü zincirim ya.
İmkansız.
elli bin, elli bin, yüz bin.
yüz bin. Tamam.
Şimdi üçüncüyü taktık ya.
Yani yüz bine kadar iki zincir, yüz bine kadar tek buji.
Tamam. Geldim de üçüncü zinciri taktım.
Bir de benzin alıyorsun.
Bir tane de dişli değiştirdim. Bir dişli değişti.
Arka bile değişti.
Ha. Bir arka bilya değişti.
Başka?
Başka bir şey yok.
Zaten bugün sadece e, dört tane bujinin değişim maliyeti buji başta ve yaklaşık on üç bin lirayı bulur.
Tabii ki de.
Yani bujinin tanesi nereden baksanız bin yedi yüz elli lira. Şu anki şartlarda e, tabii iyi performansla çalışan bir usta ortalama üç saatte hani değiştirir.
Ki iyi bir işçiliği var buji değiştirmenin de. Motoru bildirirse eğer.
E, biraz daha e, sakin çalışmayı, daha alımlı veyahut da daha hani bilmiyorum ilk defa sökmüş olabilir, dört dört buçuk saate bulabilir. E, ondan dolayı e, bu şekilde bir şey var, ücreti var.
Biz motora temiz baktığımızdan bu kadar dayanıyor. Biz altı binde, yetmiş bine kadar altı binde ben servise götürdüm.
Motorun videoları var YouTube'da. YouTube'da motorun videoları var.
Ben ikinci <laughs> ikinci hanım gibi bakıyorum motora.
<laughs> Kırgızistan'daki videoları var. Öyle deme. Abi Toktogul'dan çıktığımızda motor çamurdan gözükmüyor diye.
O olabilir canım.
Onlar normal şeyler.
Evet canım.
Motor yıpratmıyor onlar. Kanıtı burada işte.
Bilmem. Banyo yaptığımı geçiyor ya.
Selçuk Bey bir de bakıyorum da egzoz kullanıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Neden öyle, gençlere örnek mi olmak için?
İkinci motor almış gibi oldum egzozu koyun takınca, evet.
Değil mi? Gaza basınca böyle mutlu oluyorum.
Evet,
Harika bir
Marşa basınca.
evet.
lezzet ya. Tabii.
Afrika'nın en güzel egzozu bu.
Termignoni.
Ben her gaz verdiğimde Selçuk Usta'nın gülümsediğini görüyorum kaskın içinden.
Termik Noni. Evet.
<laughs> Ve ben de mutlu oluyorum.
Toplantıya, toplantıya gelirken hort hort geliyor.
Çünkü o, o mavi gözlerin yanında gülen bir yüz gerçekten insanı motive ediyor.
Metin kardeşim L bir aldı.
Evet.
Metin'in de bu egzoz.
Hı hı.
L bire olmadı.
Ya kat var hele birdeki ses bununla inanılmaz patırtıyor.
Evet. Evet.
Ben de egzozu vermedim. Hani kat iptal edersem takarım diye de. Selçuk abi bana ver dedi. En azından dedim kendim dinleyemiyorsam yakında birisinin olsun diye Selçuk abiye verdim egzozu. O da hakkını veriyor.
Hayır.
Susturucu takmıyor genelde de.
Yani susturucu takmıyor.
Şehir içine girerken bazen korkuyor polisten.
Evet. Onu söylemeyelim canım. Bu fazla normal ses çıkmıyor zaten fazla canım.
Değil mi? Gariban. Hiç ses çıkmıyor zaten motorun.
<laughs> Ses sesi çıkmıyor.
Peki sen motosikleti yarın bir gün belki satarsın, vazgeçersin.
Satmam ya. Niye satayım ya?
Satma.
İlle sattıracaksınız motorcumu ya.
Satma abi tamam da.
He.
Sattığını düşünelim peki.
Hı.
Yarın bir gün tekrar almak istediğinde hani başka bir şey aldın belki vazgeçtin. Tekrar yüz binde böyle motosiklet alır mısın?
Benim gibi bakan olursa alırım.
Senin gibi bakan çok.
Yani böyle bir olsa ben ben benden motosikleti alırım mesela piyasada yüz bin.
Yani buji değiştirmeyen, amortisör yağı değiştirmeyen. Tamam.
Mesela altı yüz beş yüz bin vereceğime ben mesela motorumu dört yüz dört yüz elli bin diyeceğim.
Hangi motor?
Bu motora.
Kaç para?
dört yüz elli bin.
Bu mu?
En az.
üç yüz abi bunun piyasası.
Bu.
Tabii canım. Abi dört yüz yetmişe yirmi bine veriyorlar.
Ha.
üç yüz elliye motor mu verilir ya?
Ya, bilmiyorum, yorumlara yazarlar da genelde üç yüz üç yüz elliden önce...
Şey mi? Çin motoru mu bu?
Ya abi Alican kaça verdi motoru?
O üç yüz elliye verdi de o dolar hesabına verdi, yine üç yüz dört yüzü buldu onun motoru.
He? Onun bir de kırmızıydı. Ya öyle matematik mi olur? Motorun hakkı var, şeyi var ya.
<laughs> Ay.
Parayı bankaya koy. Neyse konuyu toparlayalım.
Ha, hayır.
Kapatalım bak.
O Tenere alacaktı, verdi üç yüz elliye. O zamanın piyasası.
Sen Tenere alır mısın?
Almam.
Neden?
yedi yüz binlik attanın binip <laughs> yaşayan bilir.
Ben bunu reels yaparım. Atlayın beş lira. Doğru söylüyorsun.
Binilmez ya. Biz Tenere'ye bindik, altı altmışa bindik.
Ama bu farklı ya, yenisi.
O yedi yüz kırk puan fazla.
Bakış açısına bağlı.
O bakış açısı.
Tamam arkadaşlar, ilk videoyu böyle kapatalım. Uzun bir video oldu. Toparlarız.
Teşekkür ederiz herkese.
Korhan'a teşekkür ediyoruz. Bayağı bir Africa Twin hakkında sizi de bilgilendirdiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu denli tecrübe ve bilgisi olan insan sayısı az. Bunları bulmak da zor zaten. Selçuk abiyle biz bunu konuşmuştuk. Eğer korona olmasaydı muhtemelen motosikleti sökmezdik herhalde bu kadar.
Sökmezdim.
Bozulana kadar
Bozulana kadar gider. Mecbur kalırdık.
bir yerde dağılırdı. <laughs> Orada da yaptırdık herhalde.
Evet. Me- mecbur kalırdık.
Hayırlısı olsun bakalım. Bugün de böyle kapatalım. Bir dahaki bölümü de siz isterseniz altına yazdığınız yorumlara ve sorulara yönelik yeni bir video daha çekeriz. Selçuk abi şimdi kalp hapını alacak. Ara veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.
Yaşlandım be ihtiyar be.
Ne yapalım?
Bıdık da çıktı. <laughs>